Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Ben Kaan. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen ve izleyen arkadaşlar. Çok güzel videolarımız var. Sizlerle geçmiş videolarımı inceleyebilirsiniz. Güzel videolar çekiyoruz. Dondurucu ve e, <laughs> ürkütücü soğuklarda arkadaşlar sizlere güzel videolar çekmeye çalışacağım. Çalışıyorum da. Bakın biraz kar sepeledi. E, saat şu anda beş, dört buçuk beş civarı. Uçum kuşlarımın yemlerini verdim. Bakın bunları da ölçeklendirdim mesela. Bunların yem tabağı da burada. Şunun dolusu bir tabak veriyorum bu kadar kuşa. Ee, yavrularımız ölmüş. Onları göstereceğim şimdi. Tabii ölen yavru, yavruları göstermeyeceğim. Beyazların yavruları ölmüş. Sebebini de açıklayacağım sizlere. Niye öldüğünü. Yani belki benim hatam ama belki kuşların hatası, bilmiyorum. Daha önce oradan yavru aldım mesela. Araplar çok büyüttü oradan o şekilde yavru ama beyazlar büyütemedi. Öldürmüşler yavruları soğuktan. Mesela bunlar yemlerini yesinler. Ee, bunlara kedi gelse bile bunların hepsi kanatlı uçarlar. Zaten zehir gibiler bakın. Yani şeytana pabucu ters takla bile attırırlar şeytana. <laughs> Tövbe yarabbim tövbe. Neler diyorum ya. Bakın burada iki tane bıdık yavrumuz var. Bunların karınları acıkmış sanırım. O ellerim çok soğuk ama yavruların sıcaklıkları gayet güzel. Bakın yumurtalar da burada. Suları donmuş mu diye bakıyorum. Suları donmamış. Ya eğer bir kümeste suyunuz donmuyorsa dostlar herhangi bir problem olmaz. Yavrularınız da kolay kolay üşümez, soğuktan ölmez diyorum. Yani yeter ki kümes içerisindeki suyunuz donmasın. Bunlara şimdi karışık yem vereceğim. Ondan sonra şimdi bunların yemlerini halledeyim de yavrular üşütmesinler. Çünkü ben burada gezdikçe onlar e, yem vereceğim diye iyicene azıtacaklar dostlar. Şuradan da alalım biraz. Biraz daha alayım. Yakında bir yem siparişim de olur. Karışık yem söylerim. Hatta belki de yaza doğru söylerim. Çünkü kış ayında pek fazla yavru almıyoruz. Ya da üretimhanemize karışık yem alırız dostlar. Şöyle. Hı, bıraksın dışkısını da yesin. Ondan sonra hemen gitsin yavruların üstüne yatsın. Yavruların üzerine yatarken e, maya yapmayı çok severler dostlar kuşlar. Bir de ekstra bilgi olarak söyleyeyim. Eğer kuşlarınızı e, uçuruyorsanız yumurta üzerinde yatarken yavrunun son on yedi on altı gününde yavru aşağıdan yumurtayı çıtlatır, tamam mı? O çıtlattığı anda anne onu hisseder ve maya yapmaya başlar. O maya yapmaya başladığı zaman kuşu uçuramazsınız. Hantal olur. Yavaş uçar. Hayvan enerjisini mayaya harcar. O yüzden e, güvercininizi son zamanlarda uçurmayın dostlar. Buradaki çiftimiz hala böyle. Bunları belki e, bir çifte düşürebilirim dostlar. Şu erkekle şu dişiye ayırabilirim. Yani ondan sonra şu dişiye de bir tane erkek ayarlamamız gerekir. Yani erkek boşluğum var şu an. üç tane falan erkek eksiğim var. üç dört tane erkek eksiğim var kuşlarımdan.
Bunlar da burada bu şekilde maşallahları var. Yaşamlarını sürdürüyorlar. Şurada bir sürprizim var. Onu da göstereyim. Birazdan beyazların yavrusunu da geçeceğiz dostlar. Yavaş yavaş. Bakın burada. <laughs> Kuşun bir tanesini buraya aldım. Dostlar bunu diye aslında diğer uçan kuşlarla birlikte çıkarıyordum da bunu çıkardığım zaman bu felaket bir şey uçuyor dostlar. Gelmiyor eve. Kayboluyor. Yani iki gün üç gün sonra geliyor. Çatıya mı düşüyor artık, ne yapıyor? Çok sıkı oyunlu. Acayip sıkı oyunlu. Yani bulamıyoruz. Bakın biraz da hatta şey böyle e, kırgın tarzı. Biraz enerji versek iyi olur. Yem vereceğiz buna. Yemini falan da veririz bugün. Deli gibi yemiyor zaten. Bunlara bugün karışık verelim. O da karışık yesin de biraz kendine gelsin. Dostlar şimdi. Oo, bizim bıdıklar buraya gelmiş. Bakın. Bunların suları donmuş. Bunların sularını değiştireceğim. Bunların suları ne alemde? Bakın bunların e, yerini bu şekilde değiştirdim. Aa, yavru aşağı atlamış komple. Su arıyor olabilir. Şu feneri açayım göstereyim. Bakın yumurta kırıkları falan var. Burayı değiştirdim. Burada önceden bir bez vardı dostlar. Normalde bezin arkasına falan gitmiş yavrular. Ölmüş hep. Değişik olaylar yaşanmış. Bunlar da yumurtadan kalkmışlar. O taraftakiler de çıkmış olabilir yumurtadan. Kuşlarımız böyle. Şimdi ben bunlar bakayım sular donmuş mu? Evet. Sularının yüzleri donmuş biraz. Bakayım. Aa, bu donmamış. Biri donmuş, biri Memati içeriye girmeye çalışıyor. Git. <laughs> Öyle dostlar. Şimdi bunları dışarıya çıkartayım, yemleyelim. Yavruyu da çıkartalım şu bebeğe. Memati'ye bak bak bak. Ayağımın altında geziyor. Kuşumuzun inmeye yakın seferleri dostlar. Bir seferini çekebilirsek şöyle sizlere güzel bir şey göstermek isterim. Derken indi kendisi. <laughs> Yani bir altı yedi sefer yapıyor. Güzel gayet de. Maşallah var. Ama bunu şeye götüreceğim. Üretimhaneye götüreceğim dostlar. Bakalım. Düşer düşer ağlarız. Güzel bir kar atıştırmaya başladı dostlar şu anda. Ben de kuşlarımın yemlerini verdim. Yani hüzünlü bir video benim için. Beyazımın yavruları öldü maalesef. Yani çok üzüldüm. Yani keşke böyle olmasaydı. Ee, her şey üst üste geliyor. Şimdi kafesleri yaptıracağım adam da hastalanmış. on tane iğne aldım diyor. Yani adamın ses sepet gitmiş. Hani beni oyalıyor diye düşünmüyorum çünkü. Gerçekten hasta. Ee, Allah şifa versin. Bir an önce iyileşir de umarım şu bizim kafesleri de yapar. Biz de üretimhanemize geçeriz.
Sıcak sıcak e, videolarımızı çekeriz. Bu arada benim bir tane arkadaşım vardı, size ondan bahsedeyim. E, şimdi evde yanan kombi petekleri var ya, sizlere onun fikrini de vereyim. Bu peteği dostlar adamın terasta mesela bir tane de kümesi vardı. E, duvar deliyor dostlar. Şuradan duvar deliyor mesela. Buradan bir petek çıkartıyor. Burayı komple kümes yapıyor. Ya evin içerisinde yanan petek kümesin içerisinde de yanmış oluyor ekstradan. Herhangi bir kaybınız olmuyor. Yani ev, ev, ev içine ısıttığın, ısıtma için kullandığınız parayı aynı zamanda güvercinlerinizi de ısıtmış oluyorsunuz. Çok güzel bir yöntem. Ee, balkonunuzda falan vesaire böyle hani şey yapıyorsanız eğer, kapalı üretimhane yapıyorsanız e, kış aylarında bu şekilde e, duvarı deldirip e, maksimum tutacağı rakam söyleyeyim size. Bir petek ne kadardır? İşte yedi yüz elli sekiz yüz lira. İşte beş yüz lira da işçilik verseniz bin beş yüz T L tutar ustaya. Yani, yani bin liraya peteği alsanız, demirin kilosu biraz pahalı petekte. Gerçi şey petekler var şimdi. Ufak petekler var. Belki onlar ucuzdur ama bilmiyorum işte. Onu da araştırıp sormak lazım. Ben de size fikir olsun. Yani orayı deldirip, duvarı deldirip dışarıya petek çekebilirsiniz. O şekilde evin ısıtmasından kümesinizi de ısıtabilirsiniz. Yani maksimum faturaya on beş lira yirmi lira fazla yazar. Yani bir petek daha arttırdığınız için. Kombi biraz daha çok çalışır. Onda da kullanmadığınız oda vardır dostlar evin içerisinde. O odanın peteğini kapatırsınız. Yine aynı mantığa gelir. on beş yirmi lira da fazla gelmez. Yani her zamanki normal düzeninizden e, gelir fatura. Bu da size Kaan kardeşinizden <laughs> güzel bir bilgi olsun. Cebinizden biraz para harcayarak kuşlarınızı ısıtabilirsiniz. Sınırsız bir şekilde hem de. E ne olacak? Kışın zaten kombini yakmıyor musun? Sen yakıyorsun. E tamam, bir odada kuşları ayırmış gibi oluyorsun kümesin içerisinde. De benden size söylemesi. Ama şöyle bir sıkıntısı var o işinde. Eğer ki şimdi şey olur. Eğer atıyorum petek donar. Donarsa kombi arıza yapar mı yapmaz mı, yoksa yavaş yavaş çözülür o donan petek tekrar ısınmaya mı başlar? Orasını ben bilemiyorum dostlar. Onu da işte ustayla konuşmak lazım. Hani gece yatarken kapatan arkadaşlar var çünkü peteği. Bunlar iyice kızdı. Yakında yumurta yaparlar. Bu erkek çok hoşuma gidiyor. Bu erkekle şu dişiyi eşleştireceğim ya. Başka yolu yok çünkü. Dostlarım. Bakalım. Bir de bunların altından gelen bütün yumurtaları damızlıklara çekip çekip çoğaltacağım böyle. Ee, Gökhan abigil bana şey demiş. Sana <laughs> üretimhanen için bakıcı yollayacağız falan demişlerdi. Bana kuş göndereceklermiş. Ben de alamam abi dedim. Ee, çünkü yerim yok şu anda. Alsam nereye koyacağım o kadar kuşu? Bakalım bir düzenimizi oturtturalım da. Geç olacak ama güzel olacak her şey dostlar. Bakalım her şey inşallah gönlümüzce olur. Ee, tasarımlarım var, kafamda planlarım var. Hepsini yavaş yavaş e, sokacağız. iki bin yirmi ikide bomba gibi yepyeni bir güvercin Ankara göreceksiniz. Bakalım neler yaşayacağız, neler olacak. Hep beraber izleyeceğiz. Zaman bize neler gösterecek dostlar. Umarım her şey çok güzel olur.
Umarım her şeyi çok güzel yerli yerince oturturuz. Kuşlarımız neşeleniyorlar. Of. Bu da yeni yavruyu çıkardı. Maya, maya kusuyor arkadaşlar. Onu da uçurmuyorum bozu. Bu arada. Bozu da uçurduğum zaman görürsünüz. Yavrular çıkmış bu arada onun ha. Kış yavruları geliyor. Bunlar hemen yemlerini yediler. Biraz taş yerler. İçeriye geçerler. Ben de dondum bu arada dostlar. Parmaklarımı hissetmiyorum şu anda. Efsane bir fikir de daha sizlerle sundum. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım <laughs> Umarım her şey hoşunuza gitmiştir. Kuşlarımızı hemen içeriye süreyim. Kış aylarında biliyorsunuz aslında normalde videoyu yirmi dakika falan tutuyorum ben ama hava soğuk diye dostlar bu şekilde oluyor. Yani yapacak bir şey yok. Ellerim üşüyor. Ben de üşüyorum. Hayvanların yavruları var. Hemen içeriye almam lazım onları. Ee, benim beyaz bir çubuğum vardı. Onu bulabilirsem şuraya taşın üstüne koymuşum. Bunların hepsini içeriye sürelim. Hadi. Hadi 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 beyler. Yemimizi yedik, içeriye girelim. Fazla yavruları üşütmeye gelmez. Lan kar yiyorlar dostlar. <laughs> Doluşun beyler, doluşun. Hadi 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 hadi. Ellerim dondu oğlum. Ne yapalım? Yapacak bir şey var mı? Hadi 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 hadi. Sen çık, oranın değilsin. Sen çık. Çıkar mısın kardeşim? Sen şuranınsın. Geç içeri. Senin bir de dişini koyalım yanına. Sana bir adet de dişi vereceğim şimdi. Aşağı girmeye kim var? Beyazlardan var. Beyazlar işte üretimhaneye götürsek cayır cayır yavru alırız beyazlardan. Üretimhanede. Bu arada Memati'yi de e, eşleyeceğim dostlar yakında. Memati'ye de bir erkek beyaz halledeceğiz. Benim erkek beyazım var ya, onu Memati ile eşleştirmeyi düşünüyorum. Az önce e, söylemiştim ya bunu eşhaneye götüreceğim bu çifti diye. Bu erkeği uçuruyorum, çok güzel oynuyor da dostlar. Bunlardan yavru almak lazım. Bol bol. Bereketi üstümüzde olsun diye. Şu yanar dönerimiz de çok güzel oldu var ya bak. Bakın hepsine yanar döner diyen dostlar var da. Yanar döner değil dostlar. Bakın bunun rengi farklı. Gördünüz mü? Yani yakından görmediğiniz için siz sanıyorsunuz ki hepsi yanar döner. Bu açık biraz daha bunun rengi. Aç şu kapıyı ya. Heh. Bakın. Diğeri siyahımsı. Yani bunlar bana özel. Benim kuşlarım üretiyorum işte, güzel oynuyorlar diye. Siliklerimiz bunlar. Şu dişi de alalım. Bu dişi de yukarıya geçecek dostlar. Neyse. Telefonum çalıyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hüseyin arıyor. Hüseyin'e de selam olsun. Görüşürüz dostlar.